Türkçe sorularını çözerken zorlanıyor, üstüne bir de zamanınızı yetiştiremiyor musunuz? Cevabınız of evet ya maalesef gibi seçeneklerse sizi hem Türkçe konularında hem de zaman yönetiminde geliştirecek bir kaynak var. İşte karşınızda Türkçenin Süresi. Bu kitap sınava hazırlanırken kendini zaman yönetiminde de geliştirmek isteyen öğrenciler için tasarlanmış. Kitap içerisinde ilgili testi kaç dakikada çözmeniz gerektiğini gösteren bir ideal süre alanı ve sizin ne kadar sürede çözdüğünüzü not alabileceğiniz Senin Süren alanına yer verilmiş. Böylece testleri çözerken zaman yönetiminde kendinizi ne kadar geliştirdiğinizi takip edebileceğiniz bir alanda bulunmuş oluyor. Sadece zaman yönetiminde değil, konu hakimiyeti noktasında da sizi geliştirebilecek bir kaynak. Nasıl mı? Mikrohücreleme sistemiyle. Mikrohücreleme sistemi sayesinde her konuyu en alt başlıklarından hareketle bütüne ulaştırır ve sadece bir konuyu biliyor olsanız bile test çözmenize imkan tanır. yirmi bir buçuk santimetre ve yirmi yedi buçuk santimetre ebatlarıyla geniş ve ferah bir soru çözme alanına sahip olan bu kitap toplam üç yüz otuz altı sayfa ve bin üç yüz altmış sorudan oluşmakta. Peki bu kitabın içerisinde sizleri neler bekliyor? Kazanım kavrama testleri, Ö S Y M aynası testler, yeni nesil özgün testler ve son bakış performans testleri. Ayrıca her konu başında Ö S Y M soruları renkli çözümler diye bir kısma yer verilmiş. Bu kısımda ise ilgili konuyla alakalı Ö S Y M'de çıkmış olan soruların detaylı çözümleri yapılmış. Bir de kitap içerisinde sayfa aralarına ders çalışma taktikleri, bilimsel yöntemler ve motivasyon sözleri serpiştirilmiş. Bu kitabın sıra dışı özelliklerinden bir tanesi ise Ö S Y M'nin çok sorduğu konulardan daha fazla soru, az sorduğu konulardan ise daha az soru yer alması. Aynı zamanda bu kitap akıllı tahtaya da uyumlu hazırlanmış. Türkçenin Süresi kitabının soru çözüm videolarına Süre Yayınları YouTube kanalı üzerinden ulaşabilirsiniz. Eğer konularını da takip etmek isterseniz Nöbetçi Türkçe YouTube kanalında konu anlatım videoları da yer almakta. Unutmayın, o sene bu sene, o süre bu süre. Bu kitap hakkında detaylı bilgi almak için açıklamayı okuyabilirsiniz. Daha fazla sınava hazırlık kaynağı incelemek isterseniz İşler Cepte uygulamasını indirebilir, web sitemizi ziyaret edebilir veya diğer videolarımızı inceleyebilirsiniz.